Ben bir kadınım. Ben herhangi bir kadınım. Doğrularımla, yanlışlarımla, tercihlerimle ve tercih etmediklerimle bir kadın olmak isterim. Hayallerimle, gerçekliklerimle, geçmişimle ve yarınlarımla, hüznüm ve mutluluğum ile bir kadın olmak isterim. Mesleğimle, kariyerimle, işimle veya işsizliğimle ekonomik olarak özgür bir kadın olmak isterim. Aşkımla, nefretimle, sevdiklerimle ve sevmediklerimle, hayatıma dair verdiğim bütün kararlarımla ben bir kadın olmak isterim. Kimsenin boyunduruğu altında kalmadan kendi özgür irademle yaşamak istiyorum. Ben bir kadın olmak istiyorum. Özgür ve umutlu.
Şiddet, güç ve baskı uygulayarak insanların bedensel veya ruhsal açıdan zarar görmesine neden olan bireysel veya toplu hareketlerin tümüdür.
Bugün 2000 kişinin %72'sinin toplumda gördüğü en büyük sorun
2019 yılında öldürülen kadın sayısı
474.
2020 yılının başından bugüne kadar
öldürülen kadın sayısı ise
397.
Bu kadınlardan 160'ının neden öldürüldüğü
bilinmiyor.
66 kadın ise
sosyal medya hesabı kullanmak,
boşanmak istemek,
barışma isteğinin reddedilmesi,
arkadaşlık isteğinin reddedilmesi gibi.
Kendi hayatına dair kararları almak isterken.
Bu kadınların 197'si ise
kendi evinde, iş yerinde
ya da sokak ortasında.
Ben,
sen Kim olduğumuz fark etmeden.
ya da o.
Evde,
işte
ya da sokak ortasında.
Nerede olduğumuz fark etmeden.
Sadece kadın olduğumuz için.
Bunu durdurmak
senin, bizim elimizde.
Çünkü şiddet kadına yönelik.
Mücadele hepimizin.
Umutlu ol, sabırlı ol, güçlü ol, destek ol. Bizler el ele verirsek yolun sonu aydınlık, bundan sen de emin ol.
Das Völkerrecht kennt nicht nur Verträge, Resolutionen, offizielle Dokumente, es kennt auch ungeschriebene allgemeine Rechtsgrundsätze. Sie betreffen den Wesenskern des Rechts als kultureller, humaner Errungenschaft. Und dazu gehört der Respekt vor dem anderen Geschlecht. Dazu gehört Gleichheit im Rechtsstatus und nicht nur Freisein von physischer Gewalt, sondern auch Chancen, Entfaltung, Bildung, Zugang zur Justiz. Die Elemente eines Gesamtbildes, an die wir erinnert werden sollen am 25.11. und an die wir uns aber besser ständig erinnern sollten.
Kadına yönelik şiddetin sorumlusu biz kadınlar değiliz. Aynı şekilde uğradığımız şiddetten dolayı toplumdan soyutlanması gereken de bizler değiliz. Biz birlikte dimdik duralım ki zayıf kişiliklerin egomanyasına yenilmeyelim.
Maalesef dünyanın her yerinde kadına yönelik şiddetin varlığını biliyoruz. Bu yüzden kadına yönelik şiddetle hep birlikte mücadele ediyoruz.
Kadına karşı şiddet hem ülkemizde hem dünyanın birçok farklı yerinde ciddi bir sorun teşkil etmektedir. Her ne kadar hukuken tedbirler alınsa da bu tedbirlerin etkili bir biçimde uygulanması ve kadına karşı şiddetle mücadeleye toplumsal olarak herkesin bir katkıda bulunması gerekiyor.
Kadına yönelik şiddete karşı mücadele ederken düşüncelerimizden ve duygularımızdan vazgeçmeyeceğiz. Kendimiz için ve ülkemiz için hayaller kurmaktan, tek isteğimizin özgürce yaşamak olduğunu anlatmaktan, yardım istemekten, iletişim kurmaktan vazgeçmeyeceğiz.
Nein
heißt Nein.
Frauenrechte
sind Menschenrechte.
Wenn du dich bedroht oder belästigt fühlst,
dann zögere nicht und hole dir Hilfe.
Nein zu Gewalt gegen Frauen.
Sesiniz çıkmıyorsa bile
biz sizin sesiniz de
sessizliğiniz de olmaya
hazırız.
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 Bu mücadele hepimizin.
Bu mücadele hepimizin.
Bu mücadele hepimizin.